Bu erkekler hep böyle midir be yabancı? Sevmeyi oyun sanarlar, güzel sözlerle hep kandırırlar. Aşka yalan hile katarlar. Yalanları çıkınca da sıvışıp kaçarlar. Bu erkekler hep böyle midir be yabancı? Bu erkekler hep böyle midir be yabancı? Kimin de ladet iddiası, kimin de manita dalgası. Hangi erkeğin gerçeklik bir sevdası? On numara düzenbazlar be yalancı. Yalan dolan, hile kandırmaca, ilza iddia aldatmaca, ne ararsan var onlarda. Tekikleri yürek, işte o da yok alayım Sevme Sevmek için dalga, manita bulunca derler ki muhabbetlerinde olur bu kız on numara. Sevmek mi? Yaşam alışlarından daha, söyle bire yabancı, ben ne diyeyim artık bunlara. Delikanlıyım diye gezinilir hepsi. Bir de kabadayılık taslanlar. Ne yapmalı bu erkekleri? Topluca kurşuna mı dizilmeli? orada dur. Erkeklere çok laf ettin. Hem de haksız yere. Peki kızlara ne demeli? Bu kızlar hep öyle midir beteri? Bir yanları ateş, bir yanları buz. Bir yanları bal, bir yanları tuz. Gün boyunca şen şakrak geceleri huzursuz Bu kızlar hep öyle midir be peri? Bu kızlar hep öyle midir peri? Aynalar karşısında usta, sokaklarda acemi Evlilerinde masum bir çiçek, okullarında en deli, en yeşeli Hastanelerde ürkek aceleci Bu kızlar hep öyle midir be peri? Bu kızlar hep öyle midir Feri? Duvarlarında onlar çıkoster, yakışıklı artist düşlerinde. Ya doktor ya mühendis. Ben ben babadan bir berber çırağı, tek sermayesi masa Daha belli değil bir balta yasak olacağı. Bu kızlar hep böyle midir be Feri? Bu kızlar hep böyle midir Feri? Saçlarımda gül kokusu, yüreklerinde hep eve gereç kaldım korkusu. Uzaklardan bir baksam, cam bulur içim dışım. Yanlarına bir baksam, bir ipte bir pişim. Çözemedim doğrusu, bu kızlar hep böyle midir be Feri? Bu kızlar hep böyle midir Peri? Bir yanları kapris, bir yanları naz. Ne yapsam, ne etsem az buluyorlar, az. Geçen gün birine usulca yaklaştım. Açıldım, sevdamı anlattım. Öyle bir gündü ki bana, utancımdan ağladım. Meğer başka biriyle çıkarmış. Hem de parası, arabası, daha neleri neleri varmış. Benim gibi biriyle iyi kişi olmazmış. Dersini iyi çalış dedi bana giderken Ardından öylece baka kaldım Anladım ki ben bu aşk dersinde Daha ilk günden sınıfta kaldım Daha ilk günden peri Peri be Senin de sevdiğin Zengin mi be peri